Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yeni ikinci versiyon Keenetic Extra DSL ile birlikteyiz. Keenetic Extra DSL yenilendi. İncelemeye geçeceğiz. Size ayrıntılarından bahsedeceğim ama öncelikle kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca anlık indirimlerden faydalanmak için açıklamadaki Telegram bağlantılarını kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram gruplarımıza ve kanallarımıza bekleriz. Keenetic Extra DSL yenilenen bir cihaz. Daha önce de Extra DSL modemini Keenetic takip edenler illaki duymuşlardır. Keenetic'in Türkiye'ye ilk gelişinde çıkardığı modellerden biriydi Extra DSL. Yenilendi. Bu ikinci versiyonun kodu KN2112 01TR diye geçiyor. Eski modelin kodu ise KN2111'di. Bu 2112, bu şekilde aklınızda kalsın. Şu anda alışveriş sitelerinde bu yeni ikinci versiyon Keenetic Extra DSL'i halihazırda satmaktalar. Hemen aradaki farklarını da ben sizlere göstereyim. Şimdi ben bakın iki Extra DSL'i de aldım. Şu yeni olan, bu da eski olan arkadaşlar. Aradaki boyut farkını zaten görebiliyorsunuz. Tasarım olarak, boyut olarak birbirinden farklı. Ayrıca diğer farklarına da birazdan geleceğiz. En azından tasarım olarak şu şekilde de çepeçevrede sizlere göstermiş olayım. Bunu bir kenara bırakalım. Bakın kutusu şöyle göstereyim. Kullanım kılavuzu gibi bir kutu. Bir sürü bilgi var arkasında cihaz hakkında. Ön tarafta da böyle yine cihazın görselini işlemişler. Keenetic Extra DSL. Kutu büyük olduğu için biraz kadraja sığmıyor. Yine kutunun içerisinden çıkan parçaları sizlere göstereyim. Şu şekilde yassı bir internet kablosu, LAN kablosu, Ethernet kablosu. Bu yassı kabloları ben çok seviyorum. Dolaşma falan yapmıyor. DSL kablosu çıkıyor. 1 metre civarında, 80 santim civarında, kadraja sığmadı gördüğünüz gibi. Bir tane splitter. Ben bu splitter'ı ne yapacağım diyenler için anlatayım. Telefon kullanıyorsanız eğer ev telefonu, bu ikisini gelen hatta ayırmaya yarıyor. Eğer ev telefonu kullanmıyorsanız direkt olarak splitter kullanmadan da kabloyu takabilirsiniz modemin üzerine. Yine kısa bir DSL kablosu çıkıyor. Splitter'da kullanacağımız ve beyaz renkli bir adaptörümüz gördüğünüz gibi gayet şık. Şurasına da şöyle Keenetic yazısını işlemişler. Umarım belli oluyordur. Yeni Keenetic Extra DSL modemimiz öncekine farkla arkada gigabit portlarla geliyor arkadaşlar. Eskisi 100 megabit Fast Ethernet portlarıyla geliyordu. Yine VDSL bir modem, ancak bunda fiber kullanamaz mıyım diyenler için bir WAN portu var. Direkt olarak eğer fiberiniz Ethernet kablosuyla sonlanıyorsa, yani GPON'dan bir Ethernet alıp veya apartman girişinden dairenize Ethernet çektilerse bu şekilde WAN portunu kullanarak fiberi de kullanabiliyorsunuz. Toplamda 1200 megabit'i destekliyor. 5 GHz'e sahip, AC 5 GHz desteği var. 5 GHz'de 867 megabit, 2.4 GHz'de 300 megabit, toplamda 1200 megabit ediyor. Bu antenlerin her biri şöyle oynayabiliyor. Şöyle göstermeye çalışayım.
Bunlar da arkaya, sağa, sola, terse yatabiliyorlar bu şekilde. Şöyle eğilebiliyorlar arkadaşlar. Bu yönlendirme, bu antenlerin oynaması niye önemli? Bir tarafa Wi-Fi sinyalini yoğunlaştırmak istiyor olabilirsiniz veya orada çekmiyor olabilir. Anteni şu şekilde yaparak bile veya biraz eğdirerek veya şu şekilde eğdirerek sinyal alanını biraz daha genişletmiş olursunuz. Tabii bu çok büyük evlere bile yetecektir. Tek katlı olmak koşuluyla tabii. Bu antenler 5 desibel antenler arkadaşlar. 4 çarpı gigabit LAN, yani 1 gigabit, 1000 megabit diyebiliriz, 1024 megabit diyebiliriz. Önemli gördüğüm bir noktası da ülkemizde desteklenmiyor ama, yani ülkemizde böyle bir hizmet yok ama 300 megabit'e kadar VDSL hatları destekliyor. Şurada bakın, arkayı da sizlere göstereyim. Şurada bir DSL girişi, burada Ethernet portları, reset butonu, burada güç girişi bulunuyor. Dediğim gibi önceki Extra DSL'e göre biraz daha kaslı, biraz daha kalıplı bir modelle karşınızdayız. 900 MHz çift çekirdekli bir işlemcisi var. 256 MB'da dahili depolaması var. Bu dahili depolama ne işe yarayacak? Çift flash sürücü bu. Ne demek çift flash sürücü? Bunun içerisinde muazzam bir yazılım var arkadaşlar. Yazılım bölümüne de geldiğimizde anlatmaya çalışacağım. Bu yazılımla beraber yapamayacağınız şey yok diyebilirim bu modemde. Türkiye'de fiyat performans anlamında ve yazılım olarak en iyi cihazları Keenetic üretiyor bence. Az önce bahsettiğim bu dual flash memory, yani dual flash, yani çift flash hafıza ne demek? Bunun üzerinde bir yazılım var bildiğiniz gibi. Bu yazılım birinci depolamaya yükleniyor. İkinci depolamada ise bunun yedeği tutuluyor arkadaşlar. Yedekli çalışan bir yazılım var üzerinde. Keenetic OS diyor buna. Keenetic. Şu şekilde göstereyim. Bir adet USB girişi var. Bu USB girişine taktığınız bir hard diski, USB belleği tüm dünyaya açabilir. Dünyanın her yerinde bu diskteki dosyalarınıza erişebilirsiniz. Yani illa yerel ağda olmanız gerekmiyor arkadaşlar. WebDAV ve KeenDNS diye iki tane özellik var bu modemde. Bu özelliklerle beraber taktığınız diske her yerden ulaşabiliyorsunuz. Cihazın yine yazılımdan kaynaklı torrent destekleri, VPN sunucuları destekleri, AdGuard desteği gibi çeşitli yazılımsal destekleri de var. Arkadaki gigabit portlar sayesinde diyelim yerel ağda dosya transferi yapıyorsunuz. Dosya transferinizi bu hızlandıracaktır oldukça. 1 gigabit demek saniyede 120 megabaytlara varan bir aktarım hızı demek oluyor. Bu da ağda dosya transferi yapan arkadaşların işlerini oldukça hızlandıracaktır. Multi-user MIMO desteği var. Yani eskiden modemler cihazlarla tek tek konuşurdu Wi-Fi üzerinden. Mesela senin telefonun cevap alırdı, sıra diğerine geçerdi, diğerine geçerdi. Böyle sırayla modemle haberleşirlerdi. Şimdi ise bu Multi-User MIMO, yani MU-MIMO teknolojisi sayesinde modem kendisine bağlı cihazlarla aynı anda ve hızlı bir şekilde iletişim kurabiliyor. Cihazlar sırada beklemeden hemen modemden anında cevap alabiliyorlar. Hızlı bir iletişim oluyor Multi-User MIMO sayesinde.
Ayrıca beamforming'i destekliyor. Diyelim cihazınızla evin içinde dolaşıyorsunuz. Wi-Fi'nin yaydığı sinyali cihazınıza göre şekillendiriyor. Normalde Wi-Fi şöyle, benim vücudumu da halkanın içine dahil ettiğinizde simit şeklinde yayılan bir sinyaldir. Dolayısıyla sinyali cihazınıza göre şekillendirmesi güzel. Cihazlara öncelik verme. İşte ben oyun oynuyorum, pingim düşmesin, oyunda bir gecikme yaşamayayım diye ben bilgisayarıma öncelik veriyorum. Diğer ağdaki cihazlara göre bağlantı önceliği bende oluyor ve ben herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Diyelim birisi Netflix'ten bir dizi açtı, film açtı. Başka biri odada başka bir şey açtı, YouTube'dan bir şeyler açtı vesaire. Bu üçünün arasında veya 10 tane 20 tane cihaz olsun, 20'sinin arasında öncelik sizde oluyor. Ayrıca Airtime Fairness özelliği var. Ne demek bu Airtime Fairness özelliği? Yavaş bağlantıya sahip ağ cihazlarının, mesela bu akıllı cihazlar, akıllı ampul, akıllı kumanda vesaire, işte akıllı oda termostatı gibi, robot süpürge gibi cihazların oluşturduğu ağı yavaşlatma etkisini en aza indiriyor. Cihazımız sürekli güncelleme alan Keenetic işletim sistemine sahip. Güncellemeleri otomatik olarak yaptırabiliyorsunuz. İsterseniz gün belirleyebiliyorsunuz, zaman belirleyebiliyorsunuz. İşte şu gün şu saatte gece yarısı güncelleme geldiyse yap şeklinde belirtebiliyorsunuz isterseniz. Ve yazılımdan kaynaklı yine cihazda bileşenler var arkadaşlar. İhtiyacınız olmayan bileşenleri silip ihtiyacınız olan bileşenleri yükleyebilirsiniz. Mesela ben bunu ilk aldığımda ilk olarak WebDAV FTP sunucusunu aktifleştirdim. VPN kullanmıyorum ama VPN kullanan çok var ülkemizde. VPN sunucuları aktif. İstediğiniz VPN sunucusunu yükleyebilir. Eğer üyeliğiniz varsa veya bedava VPN de olabilir. Varsa kullanabilirsiniz. Yine AdGuard DNS'i söyledik. Çeşitli DNS sunucularını da buna tanımlayabiliyorsunuz. Halihazırda ön tanımlarda var. Siz de sonradan ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca bir Android ve iOS uygulaması da var. Bu uygulamada cihazınızı takip edebiliyorsunuz. Bağlı mı, bağlı değil mi? Bağlantı koptuğunda size bildirim gelebiliyor evde olmasanız dahi. Uzaktan erişebiliyorsunuz modeme. İşte diyelim annene kurdum bunu. İşte annen seni aradı. Oğlum internet kesildi galiba. Bir giriyorsun, bakıyorsun uzaktan, kendi evinden, hiç annenin evine gitmeden bağlantı var mı yok mu diye kontrol ediyorsun. Bir ayar yapılması gerekiyorsa ayar yapabiliyorsun. Sinyal marjin ayarlama var. Diyelim VDSL, ADSL attığınızda sinyal çok kötü. Bunu stabil bir hale getirmek için sinyal marjin ayarlama olayları da yine mevcut. Ayrıca bağlanan her cihaza isim verebiliyorsunuz. Her cihazın ne kadar veri kullandığını indirme veya yükleme şeklinde görebiliyorsunuz. Cihazların indirme ve yükleme hızlarını sınırlandırabiliyorsunuz. İnternete bağlanabilecekleri saatleri sınırlandırabiliyorsunuz. Veya Wi-Fi'ye bağlı kalsın ama hiç internete açılmasın da diyebiliyorsunuz. Mesela internete açılmaması gereken ama evde Wi-Fi'ye bağlı kalması gereken bir cihazınız varsa onu da yapabiliyorsunuz. Ayrıca Telegram uygulamasını Keenetic hesabınıza bağladığınız takdirde bunu mobil uygulamadan yapıyorsunuz. Telegram uygulamasından da Keenetic Bot sizlere o anda cihaz, hangi cihaz bağlandı, hangi cihaz koptu. Mesela eve geldiğini öğrenmek istediğiniz biri olabilir. Onun cihazını isimlendirirsiniz. Tüm cihazları da isimlendirebiliyorsunuz. Ayrıca cihazlara logolar, simgeler atabiliyorsunuz. Adlarını değiştirebiliyorsunuz. Bildirimlerini açıyorsunuz istediğiniz cihazın. Ağa bağlanınca size bildirim geliyor. Kopunca yine bildirim geliyor. Tabi bunu isterseniz açıyorsunuz, istemezseniz açmıyorsunuz. Yine tüm Keenetic cihazlarda olan Mesh Wi-Fi sistemi de var. Bu cihazın yanına farklı modellerde veya aynı modelde de olur, fark etmez. Bu cihazın yanına farklı Keenetic'ler ekleyerek mesh sistemi kurabiliyorsunuz. İster kablolu ister kablosuz şekilde mesh sistemi kurabiliyorsunuz ve bu mesh'i hem 5 GHz'de hem de 2.4 GHz'de yapabiliyorsunuz. Mesh ne demek peki? Ondan da kısaca bahsedelim. Evin içinde gezirken zayıf sinyalden kopup güçlü sinyale bağlanmanızı sağlayan bir teknoloji mesh teknolojisi. Ve bunu siz anlamadan, ağda bir kopma yaşamadan yapıyor. Siz evin bir ucundan bir ucuna gidin. Eğer bir mesh sistemi cihazınız varsa iki veya daha fazla, bunlar cihazınızın konumunu algılıyor ve yakın olana sizin cihazınızı, telefon diyelim, telefonunu bağlıyor. Ayrıca bakın şurada bir fonksiyon butonu var. Bu fonksiyon butonu ne işe yarar? Fonksiyon butonuna işte bir kere basma, iki kere basma, uzun basma gibi işlevler var. Bu işlevlerde isterseniz işte bir kere basınca Wi-Fi'ye kapasın, iki kere basınca interneti kessin, işte uzun basınca modemi yeniden başlatsın gibi çeşit çeşit özellikleri atayabiliyorsunuz. Bunu arayüz üzerinden veya uygulamadan yapabiliyorsunuz. Arayüz üzerinden çok daha kolay oluyor ama uygulaması da çok kolay. Mesela bir mesh ağınız varsa mesh'e bağlı cihazları, hangi cihaz aktif, hangi cihaz değil. Mesela o cihaz diyelim benim telefonum. Bugün ne kadar veri tüketmiş? 5 GB, 10 GB neyse. Bunun gibi özellikler bulunuyor. İşletim sistemimiz bulut tabanlı bir işletim sistemi Keenetic ve bulut tabanlı olduğu için buluttan güncelleme alabiliyor ve telefondaki uygulamasından yaptığınız işlemleri de bulutla bağlantı kurarak modeminize ulaşabiliyorsunuz. Bir de KinDNS diye bir özellik var. Onu da ben geçmişte anlattım. WebDAV'ı da anlattım. Onları koyarım arkadaşlar kartlara. KinDNS ile de kendinize özel bir alan adı alıyorsunuz. Mesela onur.keenetic.link diyelim. Buradan cihazınızın arayüzüne, modemin arayüzüne dünyanın her yerinden ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik bu da. Çoğu modemde, çoğu router'da olmayan özellik bu Keenetic'in fiyat performans modellerinin hepsinde var diyebilirim. Yazılım hakkında sadece bu cihaz üzerinde konuşmuyorum. Bütün cihazlarında Keenetic'in aynı yazılım var. Birebir aynı yazılım var ve sizin eğer kurcalamayı seven, bu tarz şeylere meraklı insanlardan biriyseniz çok hoşunuza gidecektir. Ağ izleme dedik. Yani işte cihazları sınırlama. Bu ebeveyn kontrolüne giriyor. Arkadaşlar ebeveyn Eğer bir ebeveynseniz, çocuğunuz varsa onun günün 24 saati internete girmesini, işte dizi film bir şeyler izlemesini, YouTube'da işte bir şeyler izlemesini veya zararlı içerikler izlemesini istemeyebilirsiniz. Bu devrede işte ebeveyn kontrolü devreye giriyor. Zaman sınırlamaları, hız sınırlamaları vesaire ve aile profilleri var. Çocuğunuzun cihazını aile profili oluşturarak aile profiline eklediğinizde zararlı sitelere giremiyor. Tabii bunun için de bir DNS seçmeniz gerekiyor. Keenetic arayüzünden Safe DNS tarzında bir DNS. Bu tarz işlemleri de yapabiliyorsunuz. Çocuğunuzun zararlı olabilecek sitelere girmesini gayet rahatlık bir şekilde engelleyebiliyorsunuz. Otomatik yapılan bir işlem olduğu için çok hoş. Umarım bahsetmediğim bir şey kalmamış. Keenetic cihazları daha önce de inceledik. Sprinter'ı, yine eski keenetic Extra DSL'i, Carrier'ı ve City'yi incelemiştik. Hepsi de birbirinden güzel cihazlar. Her bütçeye, herkese uygun cihazlar. Şunu demeyin, AX çıktı, bu hala Wi-Fi 5, hala AC. Bütçeye göre arkadaşlar bu bütçenin ürünü ama bütçesine göre çok çok güzel işler yapan bir ürün. Tabii benim bütçem yeterli. Ben DSL kullanıyorum ama AX bir DSL router var mı derseniz Keenetic'te yine var. Açıklamaya bütün Keenetic cihazların linkini koyacağım. Bu cihazın da linkini koyacağım. Eğer linklere tıklarsanız ayrıntıları zaten göreceksiniz. Keenetic'in bu yeni ikinci versiyon keenetic Extra DSL modeli benim takdirimi, övgümü kazandı. Gayet güzel, gayet başarılı bir cihaz olmuş. Arkadaki Ethernet portlarının 1 GB'e çıkması eski cihaza göre ve işlemcide ve depolamada yapılan yenilikler, yine anten yapısı, cihazın kasasının büyümesi gibi şeyler hoşuma gitti. Onun dışında bahsetmem gereken farklı bir şey yok. Herhangi bir ısınma falan cihazda bulunmuyor. İnternet bağlantısı sırasında herhangi bir kopma, donma sıkıntısı yaşamadım. Yerel ağda herhangi bir hız sorunu yaşamadım. Bağlantı sorunu yaşamadım. Hızı da gayet iyi aldım. Zaten videonun içinde görmüşsünüzdür. Bu şekilde arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.